Arkadaşlar burası 6. bölge 3. etap B16 blok. Bu blok bitmiş. Şu an bulunduğum bölge buranın boya badanası bitmiş. İçi bu şekilde. Sazlıbosna son dakika olarak ilk sizler görüyorsunuz. Burası oturma salonu 3+1 burası. Görüyorsunuz bu oda çok büyük. Bu binada merdivenler de bitmiş. Yani görüyorsunuz. Sayfamızı takip ederek burası 6. bölge 3. etap. Evet, bu blok gölü görür. Gölü çok güzel görüyor.